When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me, sway with me.
Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri. Programımıza soluk kesmeden tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'nın Düziçi ilçesinden sesleniyoruz. AFT Çelik Ticaret'in konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Fatih Asıl bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? AFT Çelik Ticaret kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre nasıl başladık?
Aslen buralıyım, Gökçer köyünden, Düziçiliyim. Bu sektöre ufak yaştan beri başladık abilerimizden. Sonra okulunu okuyaraktan devam ettik. Şimdi 2 yıldır bu sektörü kendim yapmak istedim. Kendi başıma bir şeyler yapmak için uğraşırken boya işi olsun, sıva, alçı, ince işlerden başladım. Çok şükür biraz ilerledi. Köylere her kalitede ev yapıyoruz artık. Herkesin bütçesine göre uygun maliyetli lüks evler. İnsanların bütçesine göre ayrım etmeden kaliteli iş yapmaya çalışıyoruz. Genelde insanlarımız zorlanıyor. Köylere hizmet vermek zor. Git gel maliyetli bir zamandan geçiriyoruz.
Ürünlerimizi kaliteli yaparaktan insanların gönlünü daha iyi alıp yani teşekkür etmelerini, Allah razı olsun demeleri için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. İlle bazen bir hatalarımız oluyor, ters düştüğümüz, ona da yapın.
Ama onları da iyileştiriyoruz.
İnşallah tekrardan gidiyoruz, gönlünü alıyoruz. Yani telefonu açmamazlık yapmıyoruz. Sonuçta kendi halkımız, yüzüne bakamayız yarın bir gün.
Evet, kendi yaptığınız işin arkasında duruyorsunuz. Telafisini de yapıyorsunuz diyoruz o zaman. Pekala, şimdi burada ne tür ürünler bulunmakta? Kaç kalem ürün var? Burada sunulan hizmetler neler?
Su malzemeleri çeşitleri, yani yaklaşık 20 çeşit su malzemelerimiz var. İşte borusu, çeşmesi falan. Elektrik malzemeleri, hırdavat malzemeleri, tornavida, pense gibi. Boya malzemelerimiz var, alçı malzemelerimiz var, fayans,
Çatı, duşakabin,
duşakabin, çatı, korkuluk, korniş, kapı, pencere, hırdavat bir nevi.
korkuluk, kapı, pencere. Hem inşaat malzemeleri, ya daha doğrusu şöyle söyleyelim, bir inşaatı baştan aşağı tamamlayabilecek tüm ürünleri siz burada aynı çatı altında topladınız. İşte duvarındaki prizinden musluğuna kadar, işte zilinden, kapı zilinden kapı koluna kadar, kapısına, penceresine kadar tüm ürünleri hepsini burada bulabiliyorlar.
Evet, aradıklarını bulabiliyorlar.
Burada ayrıyetten boya makinemiz var. İstedikleri renk tonunu da
Çıkarıyorum. İstedikleri renk tonunu da buluyoruz. Müşterimizin memnuniyeti için kaliteli Kubo'dan getirdik. Mersin firması. Elimizden geldiği kadar işte arkasındayız malımızın. Bir sıkıntı çıktığı zaman iademiz de var. Yani müşteri musluk almış, 600-700 lira para bağlıyor. Bozulduğu zaman 3 gün içinde, 10 gün içinde tekrardan yenisini veriyorum yani.
Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Ben biraz dürüstüm bu konularda. Elimden geleni yaparım yani. Müşteri gece de arasa, 10'da da arasa, 12'de de arasa. Severek yapıyorum işimi. Para ikinci planda.
Öncelik müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti. Daha sonra zaten müşteriler artıyor. Bu böyle sirkülasyon oluyor.
Evet.
Müşteri memnun olduktan sonra ben de rahat oluyorum zaten. Beni bir daha rahatsız etmiyor. Şurada sorun var, burada sorun var demiyor. Kaliteyi en iyi şekilde yakalamaya uğraşıyoruz. Bazen usta hatalarıyla karşılıyoruz. Onu da bize adam ustayı tanımıyor yani, bize patlıyor.
Doğru. Pekala, şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Bu sektörlerde şimdi karşılaştığımız sıkıntıları güven. Güven konusu çok zayıflamış durumda. Mesela bir ev yaptırmak istiyorlar. Diyor ki ne insanlar örneğin 1 trilyonluk bütçeyle ev yaptıracak. Bunun yarısını alalım, güven olsun, başlayalım diye. Bazı insanlar bu sektörde nankörlük yaptığı için o 500 lirayı alıp insanların evini de yapmıyor. Bundan karşılaşıyoruz daha sık. Bu sefer bize güvenen insan da diyor ki ne ya işte ben bir de araba da satıyorum, o eşya da satıyorum. İşte bu da battı, kaçtı, eşyasını satıyor gibi sıkıntılarla da karşılaşıyorum.
Pekala, hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz Fatih Bey?
Hedeflerimiz insanlara güzel, şık evler yapmak. Yani zaten hiçbir zaman tercihimde bina yoktu. Tek katlı, iki katlı, şık evler, Amerikan tarzı. Bu evlerde kaliteyi yakalayıp en iyi şekilde güzel bir inşaat firması olarak devam ettirmek istiyorum.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize ve Düziçi halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Düziçi halkına teşekkür ediyorum. Kısa zamanda desteklerini de veriyorlar. Allah razı olsun. Ben de gece gündüz çalışıyorum.
Herkesi de buraya bekliyoruz.
Herkesi de buraya bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. AFT Çelik Ticaret olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bunun yanı sıra kısa bir ekleme yapacağım. Burada siz sadece hırdavat üzerine değil, çelik üzerine de bir firmamız var. Biraz ondan bahsedelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi bilgilendirelim programımız bitmeden.
Ya şimdi dünya çelikleşiyor. Ben yani 15 senedir çelik binalar yapıyordum zaten şantiyelerde. Bu bölümü okudum, çelikçiyim. Gördüm ki daha çok sağlıklı, istediği yere söküp kurabilir. Çelikten evini olsun, ahırını olsun. İnsanlar bunu 20 sene burada durdu diyelim ki, o bölgeden taşınmak istiyor. Bunu söküp istediği bölgeye nakliyeyle götürüp oraya tekrardan kurabilir. Çeliğin geri dönüşümü var. Ondan sonra daha sağlıklı, daha dayanıklı. Sallanır sadece, kepme gibi bir riski yok. Depreme de dayanıklı olduğu için tercihim çelik. Ama çok maliyetli olduğu için yavaş ilerliyor şu an süreç.
İnsanlar biraz geriden adım atıyor tabii ki de.
Evet, pahalı olduğu için o da. Yani bir ev yaptıran insan bugün tek kata 2 trilyon harcarken çeliğe 4 trilyon harcar.
Evet.
O yüzden biraz maliyetli olduğu için. Ama ben yine de vazgeçmedim. Çelik evler yapmak istiyorum. Daha güzel. Çift, dupleks.
O yüzden şirketimin bir parçasının ismine de Çelik'i ekledim yani.
Pekala, tekrardan teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Adana'nın Düziçi ilçesinden seslendik. AFT Çelik Ticaret'in konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak isteyen herkese AFT'nin imzasını duvarlarınızda görmek istiyorsanız ve tüm ürünleri bulabileceğiniz tek bir çatı burası diyoruz. Herkesi buraya bir kez de olsun bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.